Al. Gel beri al.
Burada burada gelecek.
Ee, burada ilaçlama esnasındaki ekip arkadaşları buradaki suyu ilaçlamak için bize ihbar ettiler başta. Kanal tıkalı diye. Fakat biz geldiğimizde bu yabancı cisimlerin buraya atıldığını tespit ettik. Ya bunu ben ilk defa karşılaşıyorum yani böyle bir ayranın. Bunlar sonuçta bertaraf edilmesi gereken şeyler. Üretim son kullanım tarihi geçmiş. Hani bunun bir şekilde iadeye alınıp bertaraf edilip doğadan yok olması lazım. Ama gördüğünüz gibi bunu yapan vatandaş doğanın tam ortasına atmış yani bunu.